Korkular nasıl yenilir?
Canım benim, bayağı güzel maşallah. Masumluğu da çok güzel, çok temiz yüzü. Çok nurlu. İşte Allah'a dua etmek lazım ama korku derken ben makul refleksler gerekir. Yani bomba patladığında insan şöyle bir hoplar yani. Çünkü hemen orayı değiştirmen gerekir. Yani ani refleks, gözünü kapatacaksın ki, değil mi? Tehlikeden korunabilesin. Yahut mesela adam silah doğrultur, adrenalin gelir insan, adamı havalandırır, bahçenin kenarına atar yani adamı. Kuvvet gelir. Ee, korku demeyelim de heyecanın faydası olur yani riskli konumlarda. Ee, yani onu biz korku olarak adlandıramayız. Ee, savunma refleksi diyebiliriz. Ee, ama herhalde benim canımın korkudan kastı daha da başka olabilir. Gelecek korkusu falan olabilir. O yanlış o. Allah'a güvenmek, tevekkül etmek lazım. Çünkü gelecekte ne olacağı belli. Diyor yetmiş yaşında ben ne yapacağım? seksen yaşında. Ya ne biliyorsun o kadar yaşayacağını? Değil mi? Yani hiç sebepsiz bir şeyden ölebilirsin. E, dolayısıyla sadece Allah'tan korkup Ya Rabbi benden diğer korkuları kaldır, sadece senden korkayım diye Allah'a dua etmek lazım.